Bu dersimizde araçlarda hidrolik pnömatik sistemler dersine ait olan pnömatik sistemler konusunun ilk dersini işleyeceğiz. İlk olarak pnömatik sistem nedir sorusunu cevaplayarak dersimize başlayalım. Basıncı kontrol edilebilen, durumu değiştirilebilen, hava ve gazlar ile çalışan sistemlere pnömatik sistemler denilmektedir. Pnömatik sistemlerin endüstride iş yapma biçimleri nelerdir? Pnömatik sistemlerin endüstride iş yapma biçimleri doğrusal hareket, dairesel hareket, yüzeylere püskürtme ve emiş olarak karşımıza çıkmaktadır. Pnömatiğin endüstrideki kullanım alanları nelerdir? Pnömatik sistemler tarımda, denizcilikte, endüstrideki otomasyon ve üretim sistemlerinde, inşaat, yol yapım sektörlerinde, sağlık sektöründe, metrolarda, madencilikte, taşçılık ve seramik endüstrisinde, metal işleme sanayinde, dökümcülük sanayinde, kağıt ve deri endüstrisinde, tekstil ve ayakkabı sanayinde, montaj sanayinde, nükleer güç santrallerinde, gıda ve kimya sanayinde, makine ve konstrüksiyon sanayinde ve taşımacılıkta kullanılmaktadır. Bu şeklimizde de pnömatik sistemlerin ana elemanları görülmektedir. Bir pnömatik sistemin ana elemanları kompresör, tank, yön kontrol valfi ve hareket ünitesidir. Pnömatiğin araçlar üzerindeki kullanım alanları nelerdir? Pnömatik araçlar üzerinde havalı frenler, hava yardımcılı frenler, havalı süspansiyon sistemleri, havalı kapılar, soğutma sistemleri, hava yastıkları ve ısıtma, soğutma, havalandırma gibi kısımlarda kullanılmaktadırlar. Pnömatiğin otomobil üretim fabrikalarındaki kullanım alanları nelerdir? Parça taşıma ve sevk bantlarında, talaş kaldırma makinelerinde, delik delme makinelerinde, kaldırma araçlarında, soğutma makinelerinde, sökme ve sıkma araçlarında, boyama bölümlerinde, lastik havalarının şişirilmesinde, zımpara ve polisaj makinelerinde, toz alma makinelerinde yani vakumlu cihazlarda, boya tabancası yıkama makinelerinde kullanılmaktadır. Pnömatik sistemlerle gerçekleştirilebilen hareket şekilleri nelerdir? Pnömatik sistemlerle çekme, itme, kaldırma, kapama, açma, yer değiştirme, tutma, çalıştırma, besleme ve sıkma gibi hareket şekilleri yapılabilmektedir.
PNÖMATİK SİSTEMLERİN ÜSTÜNLÜKLERİ. Pnömatik enerjinin kaynağı olan hava atmosferden sınırsız olarak elde edilebilir. Basınçlı hava uzak mesafelere taşınabilir. Basınçlı hava ısı değişmelerine karşı duyarlı değildir. Ateş alma tehlikesi olmadığı için de sıcak ortamlarda emniyetle kullanılabilirler. Hava temizdir. Meydana gelen sızıntılar çevreyi kirletmez ve pislik yapmaz. Bu nedenle kağıt, ilaç, gıda, tekstil, deri ve kimya sanayinde tercih edilirler. PNÖMATİK sistemlerin tercih edilmesinin en büyük nedeni diğer hidrolik ve elektrik hareket sistemlerine göre çok yüksek hızlara ulaşabilmeleridirler. Böylece düşük verimlerini hızlarıyla kapatmış olurlar. Aşırı yüklenmelere karşı emniyetlidirler. Hız ve üretilen kuvvet değişik değerlere ayarlanabilir. Şimdi de pnömatik sistemlerin olumsuz yönlerini açıklayalım. Pnömatik sistemlerde kullanılan enerjinin sıkıştırılabilir olması nedeniyle piston hızını her zaman istenilen değerlerde elde etmek, bütün şartlarda aynı düzeyde tutmak mümkün olmamaktadır. Uygun şekilde yağlayıcı ve filtre kullanılmadığı zaman sürtünme artmakta ve hareket güçleşmektedir. Havanın içine karışmış olan nem yani su buharı yağlama işlemi yeterli olmadığı zamanlarda paslanmaya yol açabilmektedir. Normal çalışma basıncı 6-7 bar olduğu için pnömatik sistemlerde elde edilecek itme ve çekme kuvvetleri 2000 kilogram ile 3000 kilogram arasında değişmektedir. Hava sıkışabilir olduğu için büyük kuvvetler elde edilememektedir. Görevini tamamlayan hava egzoz hattından atmosfere atıldığı için sürekli hava sarfiyatı olur. Bu durum maliyeti arttırır. Egzoz hattından atmosfere atılan hava susturucu takılmadığı zaman çalışanları rahatsız eden bir ses çıkartmaktadır. Evet arkadaşlar, şimdi de hidrolik ve pnömatik sistemleri karşılaştıralım. Hidrolik enerji kaynağı sıvı yani akışkandı. Pnömatik sistemin enerji kaynağı ise havadır. Pnömatik makineler hidroliğe göre daha düşük basınçlarda çalışırlar. Hidrolikte 1000 bar gibi değerlere çıkabilirken pnömatikte standart çalışma basınçları 3 barla 12 bar arasında değişmektedir. Pnömatik sistem hızlı fakat küçük kuvvet istenen yerlerde, hidrolik sistem ise yavaş fakat büyük kuvvet istenen yerlerde kullanılmaktadır. Pnömatik sistemin bakımı ve arızasının tespiti kolayken hidrolik sistemin bakımı ve arızasının tespiti zordur.
Hareket iletim mesafesi hidrolik sistemlerde yaklaşık 100 metre iken pnömatik sistemlerde bu 1000 metre mesafelere kadar çıkabilmektedir. Pnömatik sistemlerde kullanılan havanın neminin alınması ve yağlanması gerekirken hidrolik sistemlerde bunlara ihtiyaç yoktur. Ayrıca hidrolik sistemde kullanılan akışkan aynı zamanda çalışan elemanların yağlanmasını da sağlamaktadır. Sıcaklık değişiminden hidrolik sistemler pnömatik sistemlere göre daha çok etkilenirler. Pnömatik sistemler hidrolik sistemlere göre daha temiz ortamlarda kullanılırlar. Hidrolik sistemler pnömatik sistemlere göre daha sessiz çalışırlar. Pnömatiğin temel prensipleri. Difüzyon. Bir gazın moleküllerinin başka bir gazın molekülleriyle çabucak bir biçimde karışarak çevreye yayılmasına difüzyon denmektedir. Dispersiyon ise sıvı parçacıklarının bir gaz ile geçici olarak karışmasıdır. Sıkıştırılabilirlik. Sıvıların sıkıştırılamaz özelliklerinin aksine hava kolayca sıkıştırılabilir ve küçük hacimli kaplar içerisine büyük miktarlarda depo edilebilmektedir. Hava ne kadar çok sıkıştırılırsa basıncı da o oranda artmaktadır. Bir depolama tankının içindeki basınç ne kadar yüksekse tankın da o nispette sağlam olması gerekmektedir. Mutlak sıcaklık. Derece santigrat değerinde bir buzun erime sıcaklığı sıfır kabul edilmiştir. Ancak bu değerin altında da sıcaklıklar bulunmaktadır. Daha düşük sıcaklığın mümkün olmadığı en düşük sıcaklık derecesi eksi 273.15 santigrat derecedir. Ve bu sıcaklığa mutlak sıfır sıcaklık derecesi denmektedir. Kelvin gösterge çizelgesi de işte bu en düşük sıcaklık derecesini başlangıç olarak kullanmaktadır. 0 santigrat derece 273.15 Kelvin etmektedir. 0 Kelvin'de eksi 273.15 santigrat derecedir. Örneğin 20 santigrat derece sıcaklığın mutlak sıcaklık değeri 20 artı 273.15'ten 293.15 Kelvin etmektedir. Pnömatik sistemlerdeki ısı hesaplamalarında mutlak sıcaklık değerleri yani Kelvin kullanılmaktadır. Bunun nedeni santigrat sıcaklık değerlerinin kullanılmasından dolayı ortaya çıkabilecek karışıklığı önlemektir. Pnömatiğin temel prensiplerini anlatmaya devam edelim. Basınç, belirli bir kesitte sıkıştırılan akışkan, bu akışkan sıvı da olabilir, gaz da olabilir. Pascal kuralına göre içindeki kabın bütün çeperlerine bir kuvvet uygulamaktadır. Bu kuvvet her santimetre kareye kilogram olarak veya her metrekareye Newton olarak uygulanmaktadır. Böyle ifade edilir bu. 1 Pascal 1 Newton metrekaredir. 1 bar 105 Pascal'dır. 1 bar yine 1.02 kilogram bölü santimetre karedir. 1 bar 14.5 PSI yani libre inç karedir. 1 bar 1 dan bölü santimetre kareye eşittir. 1 bar yine 10 Newton bölü santimetre kareye eşittir. 1 kilogram bölü santimetre karede 0.980665 bara eşittir. Veya 1 bar 1 kilogram bölü santimetre kareye eşittir. Şimdi de vakumu açıklayalım. Vakum bir ortamda havanın tamamen veya kısmen mevcut olmadığı ve basınç değerinin atmosfer basıncının altında olduğu duruma vakum veya kısmi vakum denilmektedir. Bazı uygulamalarda bu duruma negatif basınç veya emme basıncı adı da verilmektedir. Atmosfer basıncı 15 santigrat derece sıcaklıkta ve deniz seviyesinde 1 santimetre karelik yüzeye düşen havanın ağırlığıdır. Bu ağırlık 101.3 kilopascal basınca eşittir. Bu da 1 bar demektir. Hidrolik ve pnömatik sistemlerde kullanılan çoğu basınç manometrelerindeki sıfır değeri atmosfer basıncına eşittir. Efektif basınç. Manometrede okunan basınç değerine efektif basınç denilmektedir. Mutlak basınç ise manometrede okunan basınç değerine bir atmosfer basıncı ilave edildiğinde meydana gelen basınç değeri de mutlak basıncı ifade etmektedir. Örneğin bir pnömatik basınç göstergesinde 200 kilopascal değeri okunuyorsa bu değer atmosfer basıncı üzerinden 200 kilopascal olduğunu gösterir. Bu basınç değerine atmosfer basıncı eklenirse mutlak basınç elde edilecektir. Yani buradaki basınç 200 kilopascal, buna 101.3 atmosferik basınç da eklenirse buradaki mutlak basınç değeri 301.3 kilopascal'a eşit olacaktır. Boyle-Mariotte Kanunu. Bir gazın basıncı ile hacmi arasındaki ana bağıntı Boyle-Mariotte kanununda verilmiştir. Bu kanuna göre kapalı bir kap içinde ve sabit sıcaklıkta bulunan belli bir miktardaki bir gazın mutlak basıncı gazın hacmi ile ters orantılı olarak değişmektedir. Boyle-Mariotte kanununa göre basınç büyük P ve hacim de büyük V arasındaki ilişki formülü şöyledir. P1 çarpı V1 o da eşittir P2 çarpı V2. Bu ne anlama geliyor? İlk basınç çarpı ilk hacim eşittir son basınç çarpı son hacimdir. Bunun anlamı da örneğin bir atmosfer basınçta yani 101.3 kilopascal mutlak basınçta ve 10 metreküp hacmindeki hava 1 metreküp hacme kadar sıkıştırılıyor. Böyle sıkıştırıldığı zaman havanın sıcaklığının sabit kalma şartıyla basıncı da neye çıkar? 1013 kilopascal değerine çıkmaktadır. Dikkat edilirse hacim 10 birim küçülürken basınç da 10 birim artmaktadır. Boyle-Moretti kanunundaki formül neydi? P1 çarpı V1 o da eşittir P2 çarpı V2'de. Buradaki P1 değeri sıkıştırma işleminden önceki, P2 değeri de sıkıştırma işleminden sonraki basınç değeridir. V1 sıkıştırmadan önceki, V2 ise sıkıştırmadan sonraki hacim değerleridir. Atmosfer basıncının etkilerini de dikkate alabilmek amacıyla bu Boyle-Moretti kanunuyla ilgili problemleri çözmeden önce basınç değerini gösterge basıncından mutlak basınca, problemi çözdükten sonra da sonucu tekrar gösterge basıncına çevirmek gerekmektedir. Bu unutulmamalıdır. Mutlak basınç PM, PM ve gösterge basıncı da PG harfleriyle gösterilmektedir. Biz mutlak basınç değerini bulabilmek için gösterge basıncı yani PG'ye 101.3 kilopascal değerini eklememiz gerekmektedir. Eğer gösterge basıncını bulmak istiyorsak da bunu PM'den mutlak basınç değerinden 101.3 kilopascal değerini çıkarmamız gerekmektedir. Burada dikkat etmemiz gereken şey basınç değerlerinin daima gösterge basıncı yerine mutlak basınç cinsinden hesaplanması gerektiği unutulmamalıdır. Aksi takdirde çok farklı ve yanlış bir cevap elde etmiş oluruz. Şimdi Boyle-Moretti kanunu iki tane problem çözerek pekiştirelim. Birinci problemimiz şöyledir. 198.7 kilopascal basınçta ve 0.3 metreküp hacmindeki hava 0,15 metreküp hacme sıkıştırıldığındaki gösterge basıncı yani efektif basıncı ne olur? Bunu sormakta bize. Böyle problemleri çözerken ilk önce verilenleri bir not etmeliyiz kenara. Verilenler nelerdir? P1 verilmiş ilk basınç 198.7 kilopascal. İlk hacmimiz verilmiş V1 0.3 metreküp ve sıkıştırdığımız hacim verilmiş. İkinci hacmi V2 0.15 metreküp. Bize ne soruyor? P2'yi soruyor. P2 eşittir soru işareti. Çözümü şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Gösterge basıncı olan 198.7 kilopaskal'ı ilk önce ne yapıyoruz? Atmosfer basıncını ekliyoruz ve bunu mutlak basınca çeviriyoruz. Çünkü buradaki işlemlerde mutlak basınç kullanmak zorundayız. Hemen buna ekledik. 198.7 kilopaskal'a 101.3 kilopaskal'a eklediğimizde 300 kilopascal değerini buluyoruz. Bu bizim P1 basıncımız olmakta. Daha sonra P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 formülünde bu değerleri yerine koyuyoruz. Ve buradan P2 değerini çektiğimiz zaman P2'yi ne buluyoruz? 600 kilopascal buluyoruz. Buradaki bulduğumuz değer de yine mutlak basınç değeridir. Ama bize gösterge basıncını sorduğu için gösterge basıncı, efektif basıncı soruyor. Buradan atmosfer basıncını çıkarmamız gerekiyor bulduğumuz değerden. P2'yi ne bulduk? 600 kilopascal bulmuştuk. Bundan 101.3 kilopascalı çıkartırsak 498.7 kilopascal bulmuş oluruz. Şimdi ikinci problemimizi yapalım. Sıcaklığı sabit 3 metreküp hacimli havanın basıncı 2 bardır. Bu gazın hacmini 2 metreküpe düşmesi için uygulanması gereken basınç ne olmalıdır diye soruyor bize. Buradaki verilenler V1 eşittir 3 metreküp, V2 eşittir 2 metreküp verilmiş. P1 2 bar verilmiş. P2 soruluyor. P1 2 bar verilmiş. Biz buna yine atmosfer basıncını eklememiz lazım. Atmosfer basıncı neydi? 1 bara eşitti. Yani 101.3 kilopascal. Burada bar verildiği için buna 1 ekliyoruz. 2 artı 1'den P1'i 3 bar olarak buluyoruz. Çünkü problemlerde bunu kullanacağız. Şimdi P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2 değerinden yerine koyarsak buradan P2'yi 4.5 bar olarak buluyoruz. Bu da mutlak basınç değeridir. Burada bize gösterge basıncını sormuyor. O yüzden burada tekrar 4.56'dan 1 barı çıkartmıyoruz. Bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Gay-Lussac Kanunu. Gay-Lussac Kanunu gazların basınç, hacim ve ısı ilişkilerini inceler. Sabit basınç ve sabit hacim altındaki genleşmeyi ayrı başlıklar halinde incelemek gerekmektedir. Kanuna göre yapılacak hesaplamalarda mutlak sıcaklık Kelvin ve mutlak basınç kilopascal bar değerlerinin kullanılması gerekmektedir. Gay-Lussac Kanunu sabit hacim altında genleşme. Kapalı bir kap içinde bulunan belli miktardaki bir gazın hacmi büyük V sabit kaldığı takdirde gaz basıncındaki büyük P'deki değişme gazın mutlak sıcaklığının büyük T harfiyle gösteriliyor, değişmesiyle doğru orantılıdır. Bu tanıma göre kapalı kaptaki gazın hacmi sabit kalmak şartıyla basınçtaki değişim gazın sıcaklığını da aynı oranda değiştirmektedir. Bu durumda şu formüllerle gösteriliyor. P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2. Buradan P2 çekilecek olursa P2 eşittir P1 çarpı T2 bölü T1 olmaktadır.
Bu prensipten de anlaşılacağı gibi hacmi sabit bir gaz bir kap içinde sıkıştırılacak olursa sıcaklığı sıkıştırma oranına paralel olarak artmaktadır. Bu prensipten yararlanarak içten yanmalı motorların çalışmaları düzenlenmiştir. Dizel motorlarında yakıtın yanması sıkıştırılan havanın kazandığı sıcaklıkla gerçekleşmektedir. Gay-Lussac kanunu sabit hacim altındaki genleşmeyi iki tane problem çözerek pekiştirelim. İlk sıcaklığı 30 santigrat derece, basıncı da 6 atmosfer olan bir gaz sabit hacimde 300 santigrat derece sıcaklığa kadar ısıtılıyor. Gazın son basıncını hesaplayınız. Burada ne yapıyoruz? İlk önce verilenleri yazıyoruz. T1 30 santigrat derece verilmiş. T2 300 santigrat derece verilmiş. P1 6 metreküp verilmiş. V sabit. P2'yi soruyor bize. Ne yapıyoruz? Önce sıcaklıkları Kelvin'e çevirmemiz gerekiyor. Çünkü hesapladığımızda Kelvin kullanıyoruz. 30 santigrat dereceye 273 ekliyoruz. 303 Kelvin. T2 300 santigrat dereceye de gene 270 ekleyince bu da 573 Kelvin yapmaktadır. Buradan V sabitmiş. V sabit olduğundan dolayı P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2 formülünden yerine koyduğumuz zaman 6 bölü 303 eşittir P2 bölü 573'ten. Buradan P2'yi çekersek 11.34 metreküp buluruz. Hemen ikinci problemimizi yapalım. Bir doğal gaz tüpünün basıncı 18 santigrat derecede 500 kilopaskaldır. Tüp hacminin sıcaklıkla değişmediğini varsayarak sıcaklığın 45 santigrat dereceye artması durumundaki gösterge basıncını hesaplayınız. Şimdi burada T1 verilmiş 18, T2 verilmiş 45 santigrat derece. Bunları 273 ekleyerek Kelvin'e çeviriyoruz. T1 291 Kelvin'e çıkıyor. T2 de 318 Kelvin'e çıkmaktadır. Yani böyle bulunmaktadır. Daha sonra bize gösterge basıncını sorduğu için buradaki P1 basıncımıza atmosfer basıncını eklemek zorundayız. 500 artı 101.325'ten P1 değeri de 601.325 bulunmaktadır. Şimdi bu değerleri formülde yerine koyuyoruz. P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2 formülünden.
Buradan P2'yi çekersek arkadaşlar P2'yi 657.118 kilopascal bulmaktayız. Ama bize burada gösterge basıncını verdi. Biz burada mutlak basıncı bulduk gene. Hemen 657.118'den 101.325 atmosfer basınç değerini çıkartırsak gösterge basıncımız da 555.793 kilopascal bulunmaktadır. Şimdi de Gay-Lussac kanununun sabit basınç altındaki genleşme olayını açıklayalım. Gay-Lussac kanununa göre kapalı bir kap içerisinde bulunan belli miktardaki bir gazın basıncı sabit kalırsa gazın hacmindeki değişme gazın sıcaklık değişimiyle doğru orantılıdır. Bu tanıma göre kapalı kaptaki gazın basıncı sabit kalmak şartıyla sıcaklıktaki değişim hacmi, hacimdeki değişim de sıcaklığı aynı oranda değiştirmektedir. Bu durum şu formülle hesaplanabilmektedir. V1 bölü T1 o da eşittir V2 bölü T2. Buradan V2'yi çekecek olursak V1 çarpı T2 bölü T1 olmaktadır. Sabit basınç altındaki genleşme olayını iki tane problem çözerek pekiştirelim. Sıcaklığı 1200 Kelvin, hacmi 2 metreküp olan bir gaz sabit basınçta 1800 Kelvin sıcaklığa kadar ısıtılmaktadır. Gazın son hacmini hesaplayınız. Ne yapıyorduk? İlk olarak verilenleri yazıyoruz. T1 eşittir 1200 Kelvin, T2 eşittir 1800 Kelvin, V1 ilk hacim eşittir 2 metreküp, V2 son hacim soruluyor bize. Soru işareti. P eşittir sabit. V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2 formülünden. Buradaki sıcaklıklar zaten Kelvin verilmiş. Çevirmeye gerek yok. 2 bölü 1200 eşittir V2 bölü 1800'den. Buradan V2 eşittir 3 metreküp bulunmaktadır. İkinci problemimiz şöyledir. Hacmi 4 metreküp olan hava sabit basınçta 150 santigrat derece sıcaklıktan 180 santigrat derece sıcaklığa kadar ısıtılmaktadır. T2 sıcaklığındaki havanın hacmini hesaplayınız denmektedir. İlk önce verilenleri yazıyoruz. T1 150 santigrat derece, T2 180 santigrat derece, V1 4 metreküp hava, V2 soruluyor. P de sabit. Burada T1 ve T2 değerleri santigrat derece verildiği için bunları Kelvin'e çeviriyoruz. Yani 273 ekliyoruz her birine. T1 eşittir 423 Kelvin, T2 eşittir de 453 Kelvin bulunuyor. Burada formülde yerine koyduğumuz zaman V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2 formülünden V1 4'tü. T1 423, V2 soruluyor. T2 de 453. Buradaki eşitlikten V2 değeri 4.28 metreküp bulunmaktadır.
Evet arkadaşlar, pnömatik sistemler konumuzun ilk dersini burada bitirmiş bulunmaktayız. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.